Sadece üç kişi kaldık. O çocuğu bulmamız lazım.
Aslı polis iyi hoş diyorsun da o mutant yaratık çocuğu bırakmıyor. Kendisi evladıymış gibi koruyor. Bırakmıyor asla. Evet, eğer bir daha yanına gidersek bizi de öldürür. O çocuğu nasıl kurtaracağız? Bence gelin pes edelim.
O Joker ve kötü bakıcının elinden Kerem komiseri kurtarmamızın tek yolu bu. Ayrıca Efekan'la Ali de onun elinde. Onları kurtarmamız lazım. Eğer o çocuğu alamazsak onları kurtaramayız. Kerem sonsuza kadar bir bebek olarak kalır.
Evet doğru. Kerem komisere ihtiyacımız var. Gidip onları kurtaralım o zaman.
O çocuğu alıp hemen buradan kaçmamız lazım. Biriniz helikopteri hazır tutacak. Ben çaktırmadan çocuğu alacağım. Birinizin de devin dikkatini dağıtması gerekiyor.
Tamam, ben helikopteri hazırlarım. Yok ya çakal. Ben mi dikkatini dağıtacağım devin? İlla ben öleyim yani, öyle mi? Oğlum sen helikopter sürmeyi bilmiyorsun ki, Allah Allah. Devin dikkatini niye ben dağıtayım? Eğer ben dağıtırsam helikopter de iptal olur.
Evet, adam haklı. Allah Allah ya.
Of ya, tamam, ben bozarım onun dikkatini. Siz de çocuğu kaçırın. İnşallah ölmem ya, of ya.
Güzel, helikopter burada hazırda beklesin. Ben de hemen çocuğu kurtarıp geleceğim.
Tamam, umarım ikinize de zarar gelmez. Hadi Aslı polis, sen de git.
Evet, ben de artık gidip yardım etsem iyi olacak.
Hey sen koca popolu, işte buradayım, gelip yakalasana. He?
Oo, insan, insanlardan nefret ederim. Seni öldüreceğim.
Yakalarsan öldürürsün ezik. <laughs>
Gel buraya, öleceksin. Sen buraya gel.
He, o da neydi ya öyle? İnanmıyorum. Adam çıldırttı devi.
He, işte bu. Şimdi çocuğu kaçırma vakti.
He, ne oluyor burada? Bırak beni. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Seni anne ve babana götürüyorum. O yaratığın elinden kurtaracağım.
Hayır olamaz. Ben o yaratıkla mutluydum.
Kapa çeneni pis velet. O ailenin yanına gitmek zorundasın.
Hayır hayır olamaz. Korkunç dev kurtar beni. İmdat, kaçırıyorlar beni.
Hayır, kimse onu kaçıramama. Ben onu yakalamak, sizi öldürmek.
Hayır hayır olamaz. Helikopteri hazırlayın. Hemen kaçmamız lazım buradan. Geliyor.
Tamam tamam, gelin hemen. Hazırladım helikopteri. Hemen atla helikopteri. Hemen hemen.
Siz kaçamamak, ben sizi yakalamak. Hı, Kazım, olamaz.
He, yakalayacak bizi. Lan neredeyse yakalıyordu. Oo, iyi kaçtık.
Oy, Kazım'ı geri getirmek. Kazım, Kazım. Olamaz, benim canım evladım Kazım. Benim evladı kaçırmak. Ben Kazım'ı çok sevmek ama onlar onu götürmek. Ben intikam almak, siz görmek.
İşte bu be. Sonunda şehre geri dönebildik. Artık Kerem komiseri, Ali'yi, Efekan'ı hepsini eski haline çevirebiliriz. Sonunda Aslı polis kurtulduk. Kazım'ı bulduk.
Evet evet. Gidip onları kurtaralım artık. İşte istediğiniz gibi. Oğlunuz Kazım Kazım'ı getirdim.
He, İnanmıyorum oğlum Kazım, işte bu, geri gelmişsin.
Canım oğlum yıllardır kayıptı. Onu bulmuşsun.
Ben geri dönmek istiyorum. Ben mutant abimi özledim. O benim babamdı. Siz beni büyütmediniz. O büyüttü.
Hayır canım oğlum, öyle şey mi olur? Seni biz büyüttük.
Evet canım oğlum, sen kayboldun. Eğer kaybolmasaydın seni büyütmeye devam ederdik. Hadi şimdi alın bu çocuğu. Sonra da bana Kerem'le Efekan'ı eski haline çevirin. Onları eski büyük hallerine çevirin.
Tamam, kabul ediyoruz ama bir şartımız var. Kazım, kötü bakıcı ve ben birlikte bir aile olacağız. Bizi hapisten çıkartacaksın ve biz kimseye bulaşmayacağız.
Evet, artık mutlu bir aile olmak istiyoruz. Kimseye bulaşmayacağız. Kötülük yapmayacağız.
Ne yani? Şimdi biz eskisi gibi bir aile mi olacağız? Oley annem, babam.
Ee, şey bilemedim ki ama siz çok kötülük yaptınız. Bunların cezasını çekmeniz gerekiyordu.
Karşılığında yaptığımız tüm kötülükleri geri alacağız işte. Onları eski hallerine geri çevireceğiz ve oğlumuz Kazım'la mutlu mutlu yaşayacağız.
Arkadaşlar sizce Joker ve kötü bakıcıya inanmalı mıyım? Onları serbest bırakayım mı? Eğer bırakmazsam Kerem'i eski haline çevirmeyecekler. Sizce onlar iyi insanlar olabilirler mi? Yorumlara yazın. Ama Kerem'i eski haline çevirmemiz gerekiyor. Kerem'in eski haline dönmesini isteyen herkes kanala abone olup videoya like atsın. Kerem çocuk olarak kaldı. Kerem'i eski haline çevirmek isteyen herkes hemen abone olup like atsın.
Hadi Aslı polis, bizi evimize götür. Biz de bir aile olalım. Sonra da Kerem, Efekan ve Ali eski haline dönmüş olur.
Hey hey, şuraya bakın. Az önce sümüğümü yedim. Bunu görmeliydiniz. Çok iğrençti. <laughs> Sümüğümü yedim.
Of, buna katlanmaktansa Joker'le kötü bakıcıyı serbest bırakırım daha iyi. Bırakıyorum sizi. Yeter ki Kerem'i eski haline çevirin. Sümüğünü yemesin.
Tamam tamam, merak etme. Aynı eskisi gibi olacak Kerem. <laughs> Biz de oğlumuza kavuşacağız. Evet, size çok teşekkür edebiliriz. Artık gidebilirsiniz. Merak etmeyin.
Evet evet, artık gidebilirsiniz. Size ihtiyacımız yok. Artık tekrar bir aile olduk.
Oğlum siz manyak mısınız? Bizi niye bebeğe çevirip bebeğiniz gibi baktınız? Deli misiniz, sulu musunuz lan siz? Manyaklar!
Harbiden ya, ulan biz bebek değiliz, bir şey değiliz. Niye bebeğe çevirip bakıyorsunuz bize? Ruh hastası mısınız lan siz?
Harbiden oğlum bir daha kaçma vallahi. Senin bu annen baban deli. Tamam ya tamam, bir daha kaçmam, merak etmeyin. Zaten ben orada bir kaza geçirmiştim. Artık ailemle çok mutluyum. Bir daha asla onları terk etmeyeceğim. Onlarla çok mutlu olacağım her zaman, her zaman.
Aynen öyle. Artık oğlumuz ve biz her zaman çok mutlu bir şekilde yaşamaya devam edeceğiz. Merak etmeyin.
İyi iyi, siz mutlu mutlu yaşayın böyle. Allah Allah. Sakın bir daha bizi bebeğe çevirmeye falan çalışmayın.
Yok be yok, ne yapacağız biz size? Mis gibi bebeğimiz geldi. Siz çirkin bebeklerdiniz zaten. Bizim oğlumuz Tatlı bebek.
Ulan buranın nesi tatlı? İğrenç bir şey ya. Şu çocuğun tipine bak. Allah Allah, iğrenç gözüküyor.
Oğlum bak sensin iğrenç. Bizle bozuşma ha. Bozarım seni.
Kazım gel buraya. Seni almaya geldim canım evladım. Onların elinden kurtaracağım seni.
He, bu da ne böyle? Dışarıdan bir dev geliyor.
Dev mi? Bunun ne işi var Kazım? Oğlum bu dev senin ismini nereden biliyor evladım?
Babacım kaybolduğumda o bakmıştı bana. Beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Benim ailem oydu. Ben onun yanına gitmek istiyorum.
Hayır Kazım, hiçbir yere gidemezsin. Sen bizim oğlumuzsun. Onun yanına gitmene izin vermeyeceğiz. Senin anne ve baban biziz.
Aynen öyle. Gerekirse onu öldürürüm.
Hayır, o da benim babam. Ona zarar vermeyin.
Ha, işte burada. Kazım'ı geri verin.
Vallahi olur yani. Bana kalsa ben şimdiye çoktan vermiştim sana. Umurumda bile değil. Ama bunlar vermiyor.
Evet ya, Kazım'ı verin hadi. Yoksa bu dev saldıracak bize.
Eğer Kazım buraya gelmez ben sizi öldürür. İnsanlardan nefret etmek, sizi öldürmek.
Olamaz. Bizi öldürmek istiyor. Ne yapacağız aşkım?
Biz onu öldürürüz. Kazım'ı ölürüm de vermem. Kazım oğlum hiçbir yere gitmiyorsun.
Ama ama babacım beni almaya geldi. Ben onu çok seviyorum. Dev.
Siz Kazım'ı vermemek, ben sizi öldürmek.
Olamaz, çek şu ellerini. Saldırmaya çalışıyor bize. Hayır, verin şu çocuğu. Ölmek istemiyorum ben burada.
Harbiden ya, geri çekilelim biraz. Alacak bizi, yiyecek yoksa. Bu ne böyle ya?
Kazım'ı geri verin, sizi öldürürüm.
Hayır olamaz aşkım, ne yapacağız şimdi?
Hey baba dur, tamam buraya kadar dur lütfen. Lütfen kimseye zarar verme. Bunlar benim anne ve babam. Yani sen beni bulmadan önce onlar beni doğurdu, büyüttü, bana baktılar. Onlar kötü insanlar değiller. İstersen sen de bizimle yaşayabilirsin. Ama eve sığmayabilirsin yani, çok büyüksün.
Onlar seni doğurmak, onlar anne ve baban olmak. Ben seni büyütmek, ben de senin baban olmak.
Evet, seni çok seviyorum. Sen beni büyüttün. Sen bana çok iyi baktın. Ama merak etme. Onlar da iyi insanlar. Onlara zarar vermeni istemiyorum.
Evet, biz onun babasıyız. Ben yani babasıyım. Bu da annesi. Şapşal herif, bizi öldüremezsin.
Size öldürmemek, ben sizi sevmek.
Duydun mu? Bizi sevmiş. Tamam, sen de kalabilirsin. Yani seninle arkadaş olup tüm şehri ele geçirip bütün insanları öldürebiliriz.
Ne? Ne dedin ne dedin? Lan hani iyi insan olacaktınız siz? Ulan ya iki dakika boş bırakmaya gelmiyor. Hemen kötü oldular geri ya. Hıyarlara bak.
Şaka yaptı Kerem komiser, şaka yaptı. Yani şakacıktan söyledi. Biz öyle şeyler yapar mıyız ya? Mutlu mutlu yaşayacağız devle.
He, aynen aynen. Ulan oğlum bundan sonra gözüm üstünüzde ya. Allah Allah, şunlara bak. İlk fırsatta şehri ele geçirmeye çalışıyorlar.
Ben sizinle yaşamak, bundan sonra dost Oley.
İşte bu. Bundan sonra dost olarak yaşayacağız. Oley be, oley. Sonsuza dek dost olacağız.
Ölmedik en azından. <laughs>